Pelin, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Yok bir şey.
Yani uzaktan öyle görünmüyor da.
Kakao haklı Pelin. Bir şeye üzülmüşsün belli.
Evet, üzüldüm, doğru. Kimse beni sevmiyor, önemsemiyor. Bugün doğum günüm. Kimse hatırlamadı bile. <laughs>
Ama seni sevip sevmememiz doğum gününü hatırlamamıza bağlı olmamalı. Yani bazen hepimiz bizim için en önemli şeyleri bir sebepten unutabiliyoruz.
Örneğin benim doğum günüm de çok unutuldu ama ben bunu dert etmedim.
Hem sen doğum gününün unutulduğunu nereden çıkardın ki? Mutlu yıllar!
Mutlu yıllar Pelin.
Hah, kuru kuru mutlu yıllar.
A- a- ama daha demin hatırlansın demiştin.
Yetmez.
Ders başlayacak. Mutluluğun dünyasına gitmeliyiz. Ayrıca bir fikrim var. Hadi tekrar mutlu yıllar.
Mutlu yıllar Pelin. Evet, plan ne?
Plan? Hmm,